Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar hanımlar. Özel tasarım çok şık bir ürünle karşınızdayım. Öncelikle şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum. Kalitesini, tasarım duruşunu, kumaşına bayılacağınız harika bir ürün olmuş. Hemen ceketimizden bahsetmek istiyorum. Ceketimiz hanımlar birinci sınıf krep kumaştır. Şöyle yakından göstereyim. Saten geçişleri ve tamamen el işçiliğiyle süslenmiş olup harika bir cekettir. İç elbisemizin kolları uzundur. Kalıbı çok rahattır. Küçük beden, büyük beden hanımların giyebileceği, özel günlerinizde tercih edebileceğiniz siyahın şıklığından vazgeçmeyenler için efsane bir parçayla sizlerleyiz.